Merhaba arkadaşlar, Coinland YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki adet Play to Earn modeli oyunu yapmış olduğu airdrop'u tanıtacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu aralar Play to Earn modeli oyunlar giderek çoğalmakta ve bunlar ön satışları ve airdrop'ları üst üste yapıyorlar ve biz de bunlardan faydalanmaya çalışıyoruz. Birinci anlatacağım airdrop arkadaşlar Metagalaxy airdrop'u. Metagalaxy'de bir Play to Earn oyunu arkadaşlar. Fakat şu anda Play Game yazan yere tıklayamıyoruz. Airdrop'una gelecek olursak arkadaşlar toplamda dokuz trilyon iki yüz milyar adet Megaland tokeni dağıtılacak. E, bu airdrop'tan faydalanabilmemiz için bu e, J O T formu doldurmamız gerekiyor. Görevleri yerine getirmemiz gerekiyor. Hemen birlikte e, görevleri yerine getirelim arkadaşlar. Telegram kanalına ve Telegram grubuna katılmamız isteniyor. Buradaki doğrulamayı yapıp airdrop grubuna da katılıyoruz. Next diyoruz. Telegram kullanıcı adımızı istiyor. Twitter sayfasını takip etmemizi istiyor. Burada takibe basıyoruz. Telegram kullanıcı adımızı istiyor. Ee, Twitter kullanıcı adımızı istiyor. Pardon.
Şimdi bizden şu hashtagleri kopyalayıp buradaki tweet'i iki arkadaşımızı etiketleyerek bir yorum, herhangi bir yorum yazarak, güzel bir yorum yazarak retweet etmemizi istiyor arkadaşlar. Hemen burayı tıklıyoruz. Ve burada bu tweet'i dediğim gibi o etiketleri ek, ekleyip arkadaşlar, hashtagleri ekleyip iki arkadaşınızı etiketleyip retweet yapıyorsunuz. Next dedik. Şimdi bizden yaptığımız retweet'in linkini istiyor arkadaşlar. Copy link to tweet dedik. Next dedik. Şimdi bizden bu tweet'i retweet etmemizi istiyor arkadaşlar. Tıkladım. Buradaki tweet'e basıyorum. Şimdi yaptığımız bu tweet'in linkini istiyor. Tweets replies yazan arkadaşlar, yazan yere gelirseniz yaptığınız retweet'in linkini alabilirsiniz. Şimdi bizden Megaland'ı CoinMarketCap'te watchlist'e eklememizi istiyor ve CoinGecko'da e, beğenmemizi istiyor arkadaşlar. Bu linke tıkladığınızda Metagalaxy Land sayfası açılıyor CoinMarketCap'te. Şuradaki yıldızı tıklıyoruz arkadaşlar ve watchlist'e eklemiş oluyoruz. Daha sonra şu like on CoinGecko yazan yere tıklıyoruz ve aynı şekilde burada like yazan yerde yıldıza tıklıyoruz arkadaşlar ve görevi tamamlamış oluyoruz. Şimdi Next'e tıkladık. Şimdi bizden Binance Smart Chain cüzdan adresimizi istiyor.
Hemen cüzdan adresimizi de ekledik. Ve bizden mail adresimizi istiyor. Submit'i tıkladıktan sonra sizde arkadaşlar burada Submit Form yazısı çıkacak üst tarafta. Onu tıklamanız gerekecek arkadaşlar. Onu tıkladığınız zaman airdrop'a katılım gerçekleşmiş olacak. Ben daha önce katıldığım için aynı I P'den iki kez katılım yapamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ikinci Play to Earn oyunumuza ve airdrop'unu anlatmaya geçelim. Arcade Dot arkadaşlar, e, Play to Earn modeli bir oyun. E, nasıl bir oyun derseniz, e, hepiniz mutlaka Age of Empires oyununu oynamışsınızdır. Bu da ona benzer bir oyun. Bakın şöyle, e, burada oyunun oynanışı ile ilgili bir kısa bir video koymuşlar. Buna baktığınızda kaleleriniz var. Kalelerinizde asker üretiyorsunuz ve bu askerlerle düşmanlarınızın, rakiplerinizin, e, kalesini ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Oyunun, e, mantığı bu arkadaşlar. Oyunun üç tane, e, versiyonu var arkadaşlar. Birincisi solo mod. E, kendiniz, e, bilgisayara karşı burada oyun oynuyorsunuz ve, e, token kazanıyorsunuz arkadaşlar. İkinci modsa, e, tournament modu. Burada, e, gerçek rakiplere karşı oynuyorsunuz. E, burada bir de campaign modu var. E, bu da zannedersem klanlarla ilgili bir oyun. Çünkü oyunu hem kendiniz yani solo olarak ister rakiplere karşı isterseniz de klanlara katılıp, e, klanlar ile birlikte savaşabiliyorsunuz. Burada üç, e, dört tane karakter var. E, birincisi okçu, ikincisi barbar, üçüncüsü süvari ve bir de kale var arkadaşlar. Bunların hepsinin farklı görevleri var. Ve bunları oyunda kullanıyorsunuz arkadaşlar. Dileyenler, e, açıklama kısmında bu sayfanın linkini bırakacağım. Buradan bu oyunu, e, inceleyebilirler. Yani, e, Age of Empires'a benzediği için bu oyun tutabilir arkadaşlar. Bana biraz öyle geldi.
Airdrop'una bakacak olursak airdrop'unda toplam seksen bin adet A D T token dağıtılacak. En fazla referans sağlayan kişiye iki yüz kırk adet A D T token verilecek ve iki bin katılımcılardan iki bin rastgele kazanana kırk adet, kırkar adet A D T token dağıtılacak arkadaşlar. Airdrop üç Aralık'ta başlamış, on iki Aralık'ta bitecek ve dağıtımlar ise lansmandan yirmi gün sonra yapılacak arkadaşlar. Airdrop için yapmamız gereken görevlere gelince bunlar basit arkadaşlar. Twitter takip görevi. Burada bir retweet görevi var. Şu hashtag'i alıp, şu hashtag'i alıp üç arkadaşınızı buraya etiketleyip bir yorum yazıp arkadaşlar bu tweet'i retweet yapıyorsunuz. Facebook sayfasını ziyaret. Burada Telegram grup ve kanalına katılma, Discord kanalına katılma,